Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün siz ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte 13. sezonda ne gelince kesinleşti arkadaşlar. Şu 13. sezonda gelecekleri izliyoruz şu an. 13. sezonda arkadaşlar bir RP açanlar için bir RP'de şey gelecek. Şu AUG skin'i ve kıyafet gelecek. Ama şu RP açmayanlar için çok kötü. Çünkü yani bir şey yok, fazla bir şey yok, kıyafet yok. Sadece 20 RP'de bir dans var. Bence hiç iyi olmamış. Bence AUG skin'i güzel ama AUG ben kullanmadığım için. Gördüğünüz gibi AUG deseni. Ben beğenmedim ya deseni. Neyse şurada gidenler olmuş. Ama yani şu iki RP'de şey veriyor. Aa, şu an AG ve UC veriyor burada. Yok, hangisini seçiyorsunuz? AG mi UC mi? Ben UC seçerim abi. AG önemli değil ya. Bu arada kalitesiz kalitesiz diyoruz. Bekleyin 2 dakika. Ben kaliteyi de yükselttim. Bence AG parası mı? Sizce AG parası mı? UC mi? UC mi? Vay, bomba deseni çok beğendim ya şu sis deseni. Bu ne lan? Maske mi lan o? Maske. Maske hiç güzel değil ya. Maske alıp da ne yapacaksınız ki? Bu ne ya? Oha abi. Ya niye geçiyorsun ya? Abi motor deseni çok güzeldi. Bir dakika. Ya motor hemen geçti bu. Bir dakika. Abi motor deseni çok iyi değil mi? Hop. Abi bu sarı motor çok iyi bence. Aşırı iyi. Abi motor ciddi ciddi çok iyi. <laughs> Totoş dansı gibi biraz. Uf abi şu motorun desenine baksanıza. 20 RP'de şu dansı veriyor işte, dedim iki dansı gibi bir şey. Ve motor. Bence çok iyi. Ama fazla bir şey yok gibi.
Abi yok ya. Şu an mikrofon biraz kırılmış, kıracağım. Abi bence çok kötü ya. Evet şu an bekliyoruz. Kıyafet ne bileyim abi, bari üstte de bir şeyler koyun ya. Şu 30 RP'de paraşütü ne yapsın millet? Dansa bak. Abi ya bence şu RP açmayınca da bir şeyler koymaları lazım. Baksana boş. Bak boş. Boş. Bu sezon RP açmayanlar için RP kasmaya gerek yok. Değmez yani. Ne kadar ben hiç RP görev kasmadım. Şu an 41 mi 45 mi RP mi neyim? Yani zaten millet zaten paraşütü var. Veyahut da 13. sezon az paraşütü de alınır millet. Yani bu sezon atalım. Allah. Bu sezon bakayım Fatih olabileceğim mi? Bu ne ya? Bir de buldum. Nerede kız? Bence ya, tabi siz tabanca skin'i getiriyorsunuz da ne işe yarayacak anlamıyorum ki. Tabanca ben hiçbir şey yaramaz. Arkadaşlar sadece bir şeyler değil, daha çok şey gelecek. Bak kıyafet beğendim ama. Bu şey kıyafet değil mi ya? Great Challenge kazanınca verdiği kıyafet değil mi bu? Ne ben ne bileyim, ben öyle hatırlıyorum ama. Ben öyle hatırlıyorum ama. Bu arada arkadaşlar şu an ben sesini duymuyorum. Çünkü kulaklığım bozulduğu için ikisi de bozuldu. Ben de onları kopardım. Şu an mikrofonu kullanıyorum. <sighs> Abi niye boş? Hepsi niye boş? Geç. Şu an ses de varsa kısalım bari. Size ses geldi mi bilmiyorum. Dakika kaç? 5.03'te bakmam. Abi ya çok çöp, boş yani yoz. Sizce siz beğendiniz mi? Yorumlara bekliyorum. Beğendim, beğenmedim. Ben beğenmedim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta da Brawl Pass geliyor. Neyse şu an videomuzun konusu PUBG. Söyleyeyim dedim de. Ben çantayı beğendim ya. Şurada sağ tarafta beğeni butonu çıktı. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Çanta skin'i nasıl beğen? Ben beğenmedim abi. 13. sezon hiç güzel olmamış. Beğenenler ve beğenmeyenler yoruma yazsın. Arkadaşlar geçen biri bir üç parmak ayarı yapmışım. Bok gibi diye yorum yapmış. Abi madem çok kötü bir ayar verdim. İzleme git. Niye yorum yazıyorsun? İzleme. Allah, ben sana izle diyorum sanki. Git o zaman izleme ya. Allah Allah. Benim kullandığım ayarı benim kendi kullandığım ayarı verdim size. Ne yani? Allah'ım ya, sinir bozucu. Ya bence çok boş yapmışlar bu sezon. AG'yi niye getiriyor? AG ne ya? Arkadaşlar bu arada AG parası misal gümüş parçacığınız var. O gümüş parçacık sizde yetmiyor kıyafet almak için. O gümüş parçacık yerine AG'niz var diyelim. 49.000 AG parası verip yani biz şeyi zor buluyoruz. Bence AG parasını UC'ye çevrilmeli. Bence, çünkü ben çoğu şeyde gördüm. AG parası ne işe yarıyor diye baktım ilk önce. AG parası nasıl UC'ye çevrilir diye videolar falan atmışlar. Bilmiyorum artık. İnşallah UC'ye çevrilir. O zaman biriktiririz. UC'ye çeviririz. Royal Pass alırız. Abi yok be. Bence çok, ben hoşuma gitmedi yani. Arkadaşlar dediğim gibi. Hiç hoşuma gitmedi. Yani şu kıyafetleri giydirmenin yerine şöyle bir kereye mahsus. Bakın bir kereye mahsus. Böyle bir takipçi oynayanlarını şöyle bir 600 oraya yollasa PUBG ne güzel olur. Bir kereye mahsus. Sadece bir kere. Görmedim ama. Aa, başka video geçtim şurada. Boş verin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yorum yazın. Beğendiniz, beğenmediniz. Ben beğenmedim. Görüşmek üzere. Bay bay.